Arkadaşlar merhaba. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bir sorumuz var. Bakalım. Birinci cümlede ismin belirtme halini almış bir sözcük vardır. Yani ismin i hali. Şimdi i ekini almış sözcük şurası. Burayı bir yazalım. İkiliyi yazalım. Soru ifade şu. Günümüz gençliği. Arkadaşlar bakın burada bir tane i var ama bu ismin belirtme hali değil. İ ekini almış sözcüğe şu sorulardan birini yöneltelim. Neyin hangisi uygunsa, kimin ya da ne? Bu sorulardan birini yöneltelim. Eğer cevap alabiliyorsak buradaki i eki ismin belirtme hali değil, iyelik ekidir. Bakın ne gençliği? Günümüz gençliği. Ben buraya soruyu sordum. Şurası cevap verdi. O zaman buradaki i eki belirtme hali değil, iyelik ekidir arkadaşlar. Buna iyelik eki dedik. Yani birinci seçenekte söylenen yanlıştır. İkinci cümlede isim kökünden türemiş sözcükler vardır. Bakalım. Gençlerin bu olumsuz tutumunun nedeni hızlı değişim olarak görülüyor. Arkadaşlar şimdi gençlerin sözcüğünün kökü isim ama buradaki ler çokluk ekidir. Bu türemiş bir sözcük değil. Olumsuz sözcüğünün kökü olmaktır. Bunu alamam. İsim kökünden türeyecek. Tutumunun sözcüğünün kökü tutmaktır. Bu da fiil kökü olmaz. Nedeni zaten neden kök halinde yani yapım eki almamış. Buradaki i iyelik ekidir. Bunu da geçtim. Hızlı bu sözcüğü alayım. Bunun kökü hız, isim. Hızdan hızlı, isimden isim yaptık. Ama birden çok sözcük istiyor. İsim kökünden türemiş sözcükler istiyor. Bir tane daha bulmam lazım. Değişimin kökü değmektir arkadaşlar. Değmekten değişmek, değişmekten değişim. Bunun kökü fiil alamam. Olarak zaten fiil köklü alamam. Görülüyor zaten görmek fiil köklü alamam. Yani bu da doğru değil. Biz doğru olanı arıyoruz. Üçüncü cümlede birleşik yapılı sözcük kullanılmıştır diyor. Birleşik yapılı sözcük. Sosyal medya her şeyin çabucak eskimesine neden oluyor. Olmak yardımcı fiil, neden isim soylu sözcük, neden olmak birleşik fiil. Ayrı yazılsa bile birleşik fiildir. Yani C'de söylenen doğrudur arkadaşlar. Dördüncü cümlede sadece yapım eki almış birden çok sözcük vardır. Bakalım arkadaşlar. Bu olumsuzluğun, şimdi olmak, olumsuz, olumsuzluk gördüğünüz gibi bir sürü yapım eki var ama çekim eki de var. Ben bunu alamam. Giderilmesinde ismin D halini almış çekim eki var, alamam. Okullara E hali alamam. Ailelere E hali alamam. Görevler, ler çokluk eki alamam. Düşmekte, bunu bir çözeyim size. Bu düşmekte. Arkadaşlar böyle çözülür. Bu makta mekte ya yor anlamına gelir ya ar anlamına gelir. Yani ya geniş zaman ya şimdiki zaman. Burası çekim ekidir. Bu sözcükte yapım eki yok. Bunu da alamam. Sadece büyük sözcüğü kaldı. Bu sözcüğün kökü büyümek. Büyümekten büyük olmuştur. Burası fiil kökü. Burası fiilden isim yapım eki. Sadece yapım eki aldı ama sadece yapım eki alan başka bir sözcük yok. Bu da yanlış. Beşinci cümlede isim kökünden türemiş ikiden fazla sözcük kullanmıştır. İsim kökünden türeyecek. Bakalım. Özellikle bunu çözelim. Öz, özel, özellik, özellikle bu ile vasıta hali. Burası isim kökü, özel isimden isim yapım eki, özellik isimden isim yapım eki. Burası vasıta hali yani çekim eki. Şimdi bir tane bulduk.
Okullarda, okul Fransızca ekolden gelir arkadaşlar. Biz bunu türetmemişiz. Bunu okul olarak benzetmişiz. Bu sözcüğü hiç çözmeyin. Yapılacak, bunun kökü fiil olmaz. Bazı kökü isim ama yapım eki yok. Sosyal kök halinde. Etkinlik, bu sözcüğü çözelim. Bunun kökü etmek. Etmekten etkin, etkinden etkinlik. Bizden isim kökünden türemiş sözcük istiyor. Bu fiil kökü, bunu da almıyorum. Gençlerde kökü isim ama burada yapım eki yok. Ler ve D ikisi de çekim eki. Farkındalık, bunu çözelim. Fark. Farkında ve lık arkadaşlar. Şimdi burası isim kökü, burası yapım eki. Lık lik her zaman yapım ekidir. Arkadaşlar isim soylu bir sözcükte ını, ına, ında veya ından diye bir ek görürseniz ın kısmına iyelik, da kısmına da hal eki diyeceksiniz. İki eke de çekim eki diyeceksiniz. Şimdi şuralar çekim eki. Şimdi normalde bu Türkçe'ye aykırı. Çünkü Türkçe'de bir kelimeye önce yapım eki sonra çekim eki gelir. Ama böyle istisnalarımız var. Bunun kökü de isim. İki tane sözcük bulduk. Özellikle ve farkındalık. Ama oluşturabilir. Bu zaten birleşik sözcük. Kökü de fiil. İkiden fazla sözcük bulamadık. İsim kökünden türemiş ikiden fazla sözcük bulamadık. Burada yanlış. Bizim cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu arkadaşlar.